Merhaba değerli izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Çöp Adam kanalının değerli izleyicileri, bugün sizlerle yepyeni başlayan, başlayacak olan, henüz seyirci karşısına çıkmayan fakat ilk tanıtımı yayımlanan Çöp Adam dizisinden başrol oyuncusu Engin Altan Düzyatan ve güzeller güzeli oyuncumuz Elçin Sangu'dan muhteşem görüntüleri paylaşacağız. Değerli izleyiciler, bu muhteşem görüntülerden anında haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olup bildirim butonuna basarak bildirimleri açıp en son paylaşımlardan anında haberdar olabilirsiniz. Çöp Adam dizisi gerçek bir hayat hikayesinden uyarlandığı söyleniyor. Tabi haberin doğruluk payı ne kadar bilemeyiz. Şimdiki dizilerin adeta birebir hepsinde gerçek hayat hikayesinden uyarlandığı söylen söylüyorlar. Değerli izleyiciler, ama dizinin oyuncuları Elçin Sangu ve yakışıklı Engin Altan Düzyatan başrolleri paylaşacağı için büyük bir izleyici kitlesine sahip oldu. Henüz yayınlanmadan büyük bir izleyici kitlesi oluşturan bu muhteşem oyuncuların takipçileri ve sevenleri için bizler de bu videoyu hazırladık. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Şimdilik ise bizden bu kadar. Hoşça kalın. Sağlıklı, mutlu, huzurlu kalın.